Gelsinler var, inanılmaz iyi anlaşacaksınız.
Tamam güzelim, getirdin tanıştırmaya işte, bırak tanışalım bakalım ne olacak ya.
Biz geldik, merhaba.
Merhaba Gülşah, Taner hoş geldiniz.
Merhaba.
Buyurun. Taner ben. Ben de Bora, memnun oldum. Buyurun buyurun. Taner, işler nasıl şirkette? Valla Sinem, şirket durgun bu ara.
Ha, hadi sen de ne iş yaptığını sor Taner'e.
Meslek ne hacım, ne iş yapıyorsun? Hacım ben...
Taner özel bir şirkette.
Ben kendim söyleyemiyor muyum?
Tabii söyleyebilirsin. Taner kendi söyleyecekmiş. Hadi söylesin.
Özel bir şirkette yazılım mühendisi.
Söyle bakalım. Hadi bakayım sen de söyle kardeşe ne iş yaptığını. Ha.
Ben de antrenörüm. Spor salonunda falan çalışıyorum.
Ha, hadi sen de sor bakalım kardeşe ne antrenörüymüş.
Allah Allah, ne bu ya, ne biçim davranıyorsun?
Ay bu gene huysuzlandı. Dün uykusunu alamadı da.
Ya siz bir bizi rahat bıraksanıza, bir alışalım, bir konuşuruz yani.
Uykun mu geldi senin?
Allah Allah, hayret bir şey ya.
Benimki de huysuzlandı. Ne oldu? Gel bakayım, altını mı ıslattın sen?
Bir şey ya. Ne yapıyorsun o?
Yo, altın kuru senin, ne oldu ki acaba? Aa, o zaman diş çıkarıyor ondan. Aa doğru, dur emziğini vereyim şunu.
Sabahtan beri çocuk gibi muhabbet yapıyorsunuz. Hayır.